Teknoloji devi Google, Android'in eski sürümlerinde Gmail, Youtube ve Google Drive desteğini durduracak. Şirket yeni kararın kullanıcıların veri güvenliğini arttırmak amacıyla alındığını söylüyor. Google, Android işletim sistemi ile mobil cihazların yüzde seksen yedisini oluşturan oldukça büyük bir kullanım oranına sahip. Şirket yeni çıkaracağı Android on iki versiyonu ile yoluna devam ederken, iki bin on yılında piyasaya sürülen Android iki nokta üç nokta yedi ve daha eski sürümleri için yirmi yedi Eylül'den itibaren kendi uygulama desteğini durduracağını açıkladı. Birçok işlem engellenecek. Yeni alınan karar ile eski sürüme sahip kullanıcıların Gmail, Google Arama, Google Drive ve Youtube gibi Google hizmetlerine uygulama üzerinden erişimi kısıtlanacak. yirmi yedi Eylül'den itibaren bu uygulamalara giriş yapmak isteyen kullanıcılar, kullanıcı adı ve şifre hatası ile karşılaşacaklar. Ayrıca yeni bir Google hesabı oluşturma ya da ekleme işlemleri engellenecek ve bu uygulama üzerinden şifre değişikliği yapılmayacak. Artık Google uygulamalarının erişimine devam etmek isteyen kullanıcılar için en az Android üç nokta sıfır Honeycomb sürümünü öneriyor. Google, erişim kısıtlaması yaşayacak kullanıcılar için e-posta bildirimine başlamış durumda ve şirket yeni alınan kararın kullanıcı verilerini korumak ve hesap güvenliğini sağlamak amacıyla yaptığını söylüyor. Ancak getirilen kısıtlamadan sonra kullanıcılar, telefon tarayıcılar üzerinden bu uygulamalara erişim sağlamaya devam edebilecekler.